Arkadaşlar Şiyar Oyunda e, dokuzuncu bölümümüze hoş geldiniz. E, Pool Live oynayacağız. Bilardo oyunu. Evet, girelim. Oynamak isteyenler e, Facebook'tan oyn- oynayabilir. Facebook varsa. Biz yirmi beşlik oynayacağız. Girelim. Hamdullah diye biriyle. on yedinci level. <clears throat> Evet, bekliyoruz. Girdi. Biz başlıyoruz. Bakalım atabilecek miyiz? Attık. Kırmızı attık. Biz kırmızıyız. <clears throat> İkincisini de attık. Maalesef e, üçüncüyü ata- attık. Vay. Dört tane attık. Atamayacak zannet atamayacağız zannettim. E, iki tane attık üst üste. Bak, bunu da atamayız. Beyaz top girdi. Allah. dört bir durum. Biz dört, biz dördüz, Hamdullah bir. Evet. Toplam e, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane istakan var. Evet. Cieva mavisi, bambu, ödül, kalem, kemik, Ce-, Cieva moru, totem, tuyabol, metamorfik, klasik. Evet. Bekliyoruz. Vuruşunu yapacak mı? Onun üç tane istek, istekası var. Cieva mavisi, kalem ve Muzaffer'in istekası. Galiba bağlantısı koptu. Olmuyor çünkü. Saniyesi doldu ve sıra bizde. İstediğimiz yere koyabiliyoruz. Ben buraya koydum. Ve istediğim vuruşu yapamadım. Olamaz. İstediğim vuruşu yapamıyorum.
Evet. Atmasını bekliyoruz. kırk saniyesi var. Bakalım atacak mı? Mesaj yollayalım. Atabilir misin diye mesaj yolladık. Video çekiyorum diye de bir mesaj yollayalım. Bakalım atacak mı? Atmıyor. Sıra bizde. Buraya koyalım. Attık. <clears throat> beş bir oldu. Maalesef atamıyoruz. Bakalım bu defa atacak mı? Yine mesaj yollayalım. Evet, atacak mı? Attı, evet. Sonunda attı, beş üç yaptı. Evet. Acayip bir dönüş yapıyor. Evet. Mesaj yollayalım. Bakalım cevap verecek mi? Evet. İstaka değiştirelim. Hmm, topumuzu şuraya koyalım. Attık. Diğerini de atabilecek miyiz bakalım. Diğerini de attık. Tek siyah top kaldı.
Sert vurmadım, olmadı. Maalesef olmadı, sert vuramadım. Evet, benim tek siyah topum kaldı, onun sarı topu. Yine mesaj atayım. Bakalım devam edecek miyim? Bekliyoruz. Tekrar mesaj yolladık. Evet. Sonunda oynadı. Durum yedi altı galiba. Evet. Durum yedi altı. Bakalım biz atabilecek miyiz? Ve kazandık. Galibiz. Evet, atacağımı bildi ve pes etti. Korktu benden. <clears throat> Evet. elli lira kazandım. Ee, onuncu bölümde farklı bir oyunla karşınıza çıkmak dileğiyle görüşürüz.